Bunu arz etmek istiyorum ki, hükümetin kurulmasıyla ilgili bir teklif ileri sürmeden önce, duygu ve düşünceleri göz önünde bulundurmak zarureti vardı. Bu zarurete uymakla birlikte, asıl maksadı saklı tutan teklifimi bir önerge halinde sundum. Kısa bir tartışmayla ve bazı itirazlara rağmen kabul edildi. Bu önergeyi bugün gözden geçirecek olursak, orada esaslı ilkelerin tespit ve ifade edilmiş olduğunu görürüz. Müsaade buyurursanız bu ilkeleri burada birer birer belirterek sayacağım.
bir. Hükümetin kurulması zaruridir. iki. Geçici olarak bir hükümet başkanı seçmek veya padişaha bir vekil tanımak mümkün değildir. üç. Mecliste yoğunlaşan milli iradenin doğrudan doğruya vatanın mukadderatına el koymuş olduğunu kabul etmek temel ilkedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üstünde bir kuvvet yoktur. dört. Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama ve yürütme yetkilerini kendisinde toplar. Meclisten seçilecek ve vekil olarak görevlendirilecek bir heyet hükümet işlerine bakar. Meclis başkanı bu heyetin de başkanıdır. Not: Padişah ve halife baskı ve zorlamadan kurtulduğu zaman meclisin düzenleyeceği kanuni esaslar çerçevesinde durumunu alır.
Efendiler, bu ilkelere dayanan bir hükümetin niteliği kolaylıkla anlaşılabilir. Böyle bir hükümet, milli hakimiyet temeline dayanan halk hükümetidir. Cumhuriyettir. Böyle bir hükümetin kurulmasında ana ilke, Kuvvetler Birliği teorisidir. Zaman geçtikçe bu ilkelerin taşıdığı kavramlar anlaşılmaya başladı. İşte o zaman tartışmalar ve olaylar birbirini kovaladı. Saygıdeğer efendiler, açık ve gizli oturumlarda bir iki gün süren konuşma ve açıklamalardan ve işaret ettiğim ilkeleri içine alan teklifi yaptıktan sonra, Yüce Meclis beni başkanlığa seçmekle bana karşı genel güvenini gösterdi. Burada ufak bir noktayı da açıklamalıyım. Hatırlarsınız ki oluşmaya başlayan milli birliği, milletin coşmasına ve uyanmasına bağlamaktan çok şahsi teşebbüs eseri sayıyorlardı. Bu arada benim teşebbüslerde bulunmamın engellenmesini önemli görüyorlardı. Beni millete ve hükümete reddettirmekten ve lanetletmekten yarar umuyorlardı. Yapılan propagandada ben reddedildiğim ve lanetlendiğim takdirde millet ve devlet aleyhinde hiçbir harekette bulunulmayacak. Bütün kötülüklerin sebebi benim şahsımdır. Bir adam için bir milletin pek çok tehlikeleri göze alması akla sığmaz şeklindeydi.
Hükümet ve düşmanlar benim şahsımı millete karşı bir silah gibi kullanıyordu. Bu sebeple yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi günü gizli bir oturumda meclise bu durumu açıkladım. Başkanlık seçiminde bunun da bir sakınca olarak dikkate alınmasını ve yalnız millet ve memleketin selameti düşünülerek oy ve kararlarının isabetle verilmesini rica ettim. Efendiler, Büyük Millet Meclisi bakanların seçimiyle ilgili iki Mayıs bin dokuz yüz yirmi tarihli kanunla Genelkurmay işlerini de yürütmek üzere Büyük Millet Meclisi'nde on bir bakanlı bir bakanlar kurulu meydana getirdi. Görülüyor ki meclisin açılış tarihi olan yirmi üç Nisan'dan beri bir hafta kadar zaman geçmiş bulunuyor. Bu süre içinde memleket ve millet işleri ve özellikle yıkıcı akım ve faaliyetlere karşı tedbir alma hususu elbette bir an bile gecikemezdi ve gecikmemiştir. Yalnız Bakanlar Kurulu'nun seçimiyle ilgili kanun çıktığı zaman, meclisçe bakanlığa seçilen kimselerden bazıları daha önce fiili olarak göreve başlamışlar ve bana yardım ediyorlardı. Bu arada İsmet Paşa Hazretleri de genelkurmay işlerini üstlenmiş bulunuyordu. Efendiler, bu münasebette bir noktayı belirtmeyi gerekli buluyorum. O günlerde mevcut arkadaşların hangi işlerde görevlendirileceklerinin uygun olacağı düşünülürken, Genelkurmay Başkanlığı için İsmet Paşa'yı tercih etmiştim. Ankara'da bulunan Refet Paşa beni özel olarak görerek bilgi vermemi istedi. Anlamak istediği, Genelkurmay Başkanlığı'nın en yüksek askeri makam olup olmadığı noktasıydı. Benden söz konusu makamın en yüksek askeri makam olduğu ve ondan daha yüksek makamın Millet Meclisi olacağı cevabını alınca buna itiraz etti. İsmet Paşa'nın başkomutanlık demek olan bu durumuna razı olamayacağını söyledi. Görevin çok önemli ve nazik olduğunu, benim bütün arkadaşlar hakkındaki bilgi ve tarafsızlığıma güvenmenin uygun olacağını söyledim. Kendisinin böyle bir iddiada bulunmasının yakışık almadığını da ilave ettim. Efendiler, daha sonra Batı Cephesi karargahında görüştüğüm Fuat Paşa da İsmet Paşa'nın Genelkurmay Başkanlığı'na kesinlikle karşı çıktı. Fuat Paşa'yı da duruma en uygun olan çözüm yolunun kabulündeki zarurete inandırmaya çalıştım. Refet ve Fuat Paşaların kendilerine has bazı düşüncelerine ilave ettikleri itiraz şuydu.
Kendileri daha önce Anadolu'da benimle birlikte çalışmışlar, fakat İsmet Paşa sonradan katılmış. Oysa bundan önceki konuşmalarımda sırası ve yeri geldiği için arz etmiştim ki, İsmet Paşa benim İstanbul'dan ayrılmamdan önce benimle işbirliği yapmıştı. Daha sonra Anadolu'ya gelmiş ve birlikte çalışmıştık. Fakat Fevzi Paşa Hazretlerinin Harbiye Nazırlığı'na gelmesi üzerine bazı önemli düşüncelerle ve özel görevle tekrar İstanbul'a gönderilmişti. Bu bakımdan düşünce ve işbirliğinde kıdem söz konusu olamazdı. Genelkurmay işlerinin ilk defa İsmet Paşa'ya verilmesinde isabetsizlik olsaydı, bu konuda Fevzi Paşa Hazretlerinin de beni uyarmaları bir vatan görevi olurdu. Oysa Paşa Hazretleri aksine bu görevlendirmeyi pek yerinde bulmuş ve kendileri teklif edilen Milli Savunma Bakanlığı'nı çok samimi bir duyguyla derhal kabul buyurmuştur. İsmet Paşa'nın gerek Genelkurmay Başkanlığı'nda, gerek daha sonraki cephe komutanlığında gösterdiği liyakat ve üstün gayret, kendisine görev vermekte doğru hareket ettiğimi fiili olarak ispat etmiş bulunduğu için millete karşı, orduya karşı ve tarihe karşı tam bir iç huzuru içindeyim.